Aa.
Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluklu özel maceraların dünyası Cry Babies.
Tutti Frutti'de ziyafet. Şekeri geri alabilir miyim?
Tabii ki.
Connie'nin arabasında her şey var. Iy, Nana, bana tuzluyu vermişsin. Aa.
Hmm, meyveli tuzlu turta. Sevmedim.
<laughs> Kendimiz için yemek yapmak bu kadar eğlenceliyse bir de misafir için yapmayı hayal et.
Hmm. Baksana, Fantezi Dağı'ndaki arkadaşları davet edebiliriz.
Ve Biberon Vadisi'ndekileri de.
Aşçı ben olacağım.
Bu haksızlık. O zaman ben de garson olurum. Meyve şefi takımı.
Meyve şefi takımı.
Postacı.
Hmm, bu kim acaba? Ha, bir mektup. Çok gizemli. Tutti Frutti koyundaki büyük ziyafete hepiniz davetlisiniz. Aha, yaşasın. Bir sürü yemek yiyeceğiz. Selam Nana. Size lezzet fabrikasından yeni meyveler getirdik.
Teşekkürler.
<gasps> Seni geçtim. Yaşasın. Aa, bir şey olmadı.
Hı? Hoş geldiniz. Hadi başla garson.
Salata hazır. Nefis. Bu hayatımda yediğim en iyi meyve salatası. Foxy, elini yemeğime sürme.
Ellerini yıkamamıştı.
Hayır, artık bunu yiyemem ben.
Ha?
Hiç üzülme, hemen bir tabak daha getireceğim.
Hı?
Ben de istiyorum.
Foxy, Griffo'nun meyvelerini yedi. Hemen bir tane daha yapmalısın.
Sadece iki elim var.
Müşteriyi her zaman memnun etmek gerekir. Aşçı ben olsaydım daha iyisini yapardım.
Ne?
Sağ ol.
<laughs>
İki meyve salatası geliyor. Aa!
Eğer garson ben olsaydım daha iyisini yapardım.
Öyle mi? O zaman bundan böyle sen garson olacaksın, ben de aşçı.
Garson, meyve istemiyorum. Bana biraz kek getir.
Bizim hiç kekimiz yok. Servis pek iyi değil. Hmm, buldum. Dreamy, sen neden onun meyvesini dondurmaya çevirmiyorsun?
Aa. Şimdi düşündüm de meyve salatasını tercih ederim.
Hı? Aşçıya haber vereyim.
Ha?
Daha küçük yap.
Ha?
Onları ancak boyları tam iki santimetre olursa yerim.
Ve sos da koy.
Meyveye sos mu?
Hı hı.
Ve bundan da koy.
Biraz da bundan.
Siz benim kafamı karıştırdınız.
Zavallı İnci.
Bu dondurmanın üzerine biraz kakao atsan daha iyi olur.
Ama bizim kakaomuz yok.
Benim evimde var.
Biberon Vadisi'ne mi gitmemi istiyorsun yani?
Lütfen.
Hı.
Hmm.
Hmm, daha iyi ama biraz daha krema ister.
Bizim kremamız yok.
Ha?
Bende var ama evde. Ah tabii ya, evinde vardır. Evet.
Hmm, beğendim ama eksik olan ne biliyor musun? Çıtır çıtır fıstık parçaları.
Burada fıstık falan yok.
Ben de.
Sen olup olmaması önemli değil.
Hı?
Ben gitmeyeceğim. Garson, tatlımı ne zaman getireceksin?
Evet, zaman geçiyor.
Açız biz.
Açız biz. Zavallı Nana. Açız biz.
Açız biz. Garson olmak gerçekten çok zor.
Aşçı olmak da öyle.
Bir teşekkür konuşması yapmak. Ah, hey!
Magic Tears Jelly!
Ha? Ha? Sadece ikimiz birlikteyken yemek yapmak şimdikinden daha eğlenceliydi.
Ha?
Bu ancak ve ancak bir şekilde çözülebilir. Meyve şefi takımı.
Meyve şefi takımı. Durun.
Durun.
Ha?
Ağzın doluyken konuşma.
Üstünü başını peçeteyle temizle.
Dirseklerini masadan çeker misin?
Hadi ellerini yıka. Hmm.
Hmm.
Böyle daha iyi oldu.
Ve yemekle oynamak yok.
Aşırıya kaçtık.
Hı? Ortalığı karıştırdığımız için özür dileriz.
Telafi etmek için size bir ziyafet hazırlayacağız. Her şeyi çok beğeneceksiniz.
Ha? Hmm.
Tadı biraz daha tatlı olabilir.
Bal daha sağlıklı olur.
Bizde bal yok. Connie'nin evinde biraz bal vardı.